Yunus Emre Aşkın Yolculuğu dediğimiz, hatta bunun hocam şeyini bulalım da gruba atalım olmazsa notasını. Ee, Kürdi makamında sadece si'ler Kürdi makamında alttan ikinci delikten çıkıyor. La'sı normal, si'ler alttan ikinci delikten çıkıyor. Diğer sesleri biliyorsunuz zaten. Solfeji La, la, si, do, re, si, la, sol, si, la. Üç vuruşluk la. Do, do, re, mi, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do, si, la dedim. Alt satır. Hatta nefes yerlerini de belirtelim. Özür dilerim. Bir daha aynısı zaten. La, la, si, do, re, nefes. Si, la, sol, si, la, nefes. Do, do, re, mi, sol, nefes. Fa, mi, re, fa, mi, nefes. Alta indim. Üçüncü satır. Do, do, re, mi, sol, nefes. Fa, fa, mi, re, fa, mi, re, do, si, la, nefes. Si, si, do, re, fa, nefes. Mi, mi, re, do, mi, re, nefes. Do, do, re, mi, sol, nefes. Hani sol bir vuruşluk. Nefeslerde ne yapıyoruz? Solün yarısını yapıyoruz. Sol, diğer yarısında nefes diyorum. Dikkat edin. Fa, fa, mi, re, fa, mi, re, do, si, la, nefes. La, la, si, do, re, nefes. Si, la, sol, si, la. Bitti.